KASKİ'de yapay zeka konusu masaya yatırıldı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından
Alanında uzman yapay zeka hocalarının katılımıyla önemli bir toplantı gerçekleştirildi.
KASKİ'ye gidelim. KASKİ'de yapay zeka uzmanlarıyla önemli bir toplantı gerçekleşti.
KASKİ Genel Müdürlüğü'ne gerçekleştirilen toplantıya KASKİ Genel Müdürü Yavuz Çağan, Kayseri Üniversitesi, KAYÜ, Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı Doçent Doktor Murat Taşyürek, Abdullah Gül Üniversitesi, AGÜ, Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Rıfat Kurban, Microsoft'un MVP ödülü sahibi olarak sektöre katkılarıyla tanınan Microsoft MVP Ömer Çolakoğlu ile genel müdür yardımcıları ve daire başkanları katıldı. Yapay zeka destekli sistemlerin su kaynaklarının verimli kullanımı, arıza tespit süreçlerinin hızlandırılması ve kanalizasyon altyapısının sürdürülebilir yönetimi gibi konularda nasıl katkı sağlayabileceğinin ele alındığı toplantıda uzmanlar, teknolojinin idare süreçlerini optimize etme potansiyelini vurgularken, çevre dostu uygulamaların yaygınlaştırılması için işbirliği yapılmasının önemine dikkat çektiler. Kayseri Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürü Yavuz Çağan, toplantıya ilişkin yaptığı açıklamasında, yapay zeka, modern şehir yönetiminde devrim yaratma potansiyeline sahip. Yapılan görüşmeler, hem idaremizin geleceğe yönelik vizyonunu güçlendirdi, hem de uzmanlarla işbirliği için somut adımlar atılmasına olanak sağladı şeklinde konuştu. Toplantı, katılımcıların karşılıklı fikir alışverişiyle sona ererken, ilerleyen dönemde bu alanda pilot projelerin hayata geçirilmesi ve elde edilen sonuçların kamuoyuyla paylaşılması planlanıyor.